Arkadaşlar merhaba. Zero A Y T Matematik kampımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz eşitsizlik sistemleri. Sevgili arkadaşlar, eşitsizlik sistemlerini dört parçaya ayıracağım. Yani dört video halinde bitireceğiz. Bugünkü göreceğimiz konu aslında T Y T'deki o basit eşitsizlik konusu vardı ya, işte o kısım aslında. Çünkü orayı biraz hatırlamamız lazım. Yani bu videoda göreceğiniz aslında basit eşitsizlik kısmıdır. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle birinci sorumuzdan başlayalım. Basit eşitsizlikleri kısa kısa hatırlatmak istiyorum. Bir basit eşitsizlikte her iki tarafa aynı sayı eklenebilir ve çıkartılabilir, eşitsizlik yön değiştirmez demiştik. O halde ben burada her iki tarafa dikkat ederseniz eksi beş ekleyebilirim. Buna da eksi beş ekledim, buna da eksi beş ekledim. E buna eksi beş eklememin sebebi beşler birbirini götürsün, sadece x kalsın. O zaman diyorum x küçük eşittir. Bununla bunu çıkarttığım zaman da yedi yapar. Demek ki x yediden küçük sayılarmış. Hatta bunu nasıl ifade edebiliriz? Eksi sonsuz ile yedi arasında yedi dahil olduğu için onu da köşeli parantez şeklinde yazabiliriz. Yani çözüm kümesi eksi sonsuzla yedi kapalı aralığındadır deriz. Hatta biz bunu denklem çözerken şöyle çözüyorduk. beş artı x diyorum küçük eşittir on iki ise hani beşi artı beşi karşı tarafa eksi beş olarak atıyorum. Yani aslında karşı tarafa eksi beş atma diye bir işlem yok arkadaşlar eşitsizliklerde. Ne var hocam? Her iki tarafa eksi beş ekleme var. Yan tarafta yaptığım gibi ama pratik olsun diye bu beşi karşı tarafa atabiliriz. Dolayısıyla buradan x küçük eşittir kaç gelecektir? yedi. Olayımız biter. Şimdi geçiyorum hemen alttakine. Eşitsizliğin çözüm kümesini sormuş. Eksi yediyi karşı tarafa artı yedi olarak gönderdim. E, dolayısıyla burada x büyüktür. Eşitsizlik yön değişmez. Toplama çıkartma yaptığımızda bu ikisinin toplamı kaç gelecektir? Artı dört. Demek ki x dörtten büyük sayılarmış. Ne demek dörtten büyük sayılar? dört ile sonsuz aralığında. Hatta sayı doğrusunu da hatırlatmak istiyorum. Şu sayı doğrusunu çizdiğimi düşünün şöyle arkadaşlar. sıfır noktası, dört noktası sıfırın sağ tarafında bir yerdedir. E, dörtten büyük sayılar dört dahil mi? Dahil değil. O halde dördü açık bıraktım. dörtten sonsuza doğru gidiyorum. dörtten büyük sayılar. Yani bunu da çözüm kümesi olarak nasıl ifade ederim? dört açık aralık yani parantez olmak şartıyla sonsuza kadar gideriz. Zaten sonsuzlar dahil olmaz. dördün kendisi de dahil olmadığı için onu da dahil etmedik. Hemen geçiyorum bir sonraki soruma. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Şimdi bu tarz sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu eksi dokuzu eşitliğin, eşitsizliğin her iki tarafına artı dokuz olarak, her iki tarafa artı dokuz olarak gönderiyorduk. dokuzla ikiyi çıkartırsam yedi küçük eşittir diyorum x'ten. O da küçüktür beş, dokuz daha kaç yapacak? on dört. Dolayısıyla x sayımız yedi ile on dört arasında bir sayıymış. Nasıl ifade edeceğiz bunun çözüm kümesini? yedi köşeli parantez olmak üzere kapalı aralık yani virgül diyorum on dört, on dört ise açık aralık olacaktır.
Hemen geçtik bir sonrakine. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir demiş. Şimdi arkadaşlar burada her iki tarafı beş ile çarpsam, neden beş ile çarpıyorum? Çünkü paydadan kurtulmaya çalışıyorum. beşler birbirini götürse ne kaldı burada sadece? X artı bir küçük eşittir diyorum. Bununla bunu çarptığımızda ne olacak? on. E, dolayısıyla artı biri karşı tarafa eksi bir olarak gönderince ya da her tarafa eksi bir ekleyince x diyorum küçük eşittir dokuz. Yani dokuzdan küçük sayılar. Bu da eksi sonsuz ile dokuz köşeli parantez şeklinde ifade edilir. Hemen geçiyorum bu kısmı da. Bir sonraki örneğimize devam edelim. Şimdi eşitsizlik eğer bu şekilde verilmişse yapacağımız işlem basit. Her tarafı üç ile çarpıyorum. Yani şu bölüm üç var ya, bölü üçten kurtulmak için her iki tarafı üç ile çarpıyorum. Ya da bütün denklemi üç ile, bütün eşitsizliği üç ile çarpıyorum ki paydadan kurtulabilelim. Ben burayı üç ile çarptığımda kaç yapacaktır burası? Eksi on beş küçüktür diyorum. iki x eksi üçten o da küçük eşittir. üç ile üç çarparsak da dokuz geldi. Sonra eksi üçü her iki tarafa artı üç olarak gönderiyorum. Bu tarafa da bu tarafa da artı üç olarak gönderdim. Şu ikisini topladığımda eksi on iki yapar. Küçüktür diyorum iki x'ten, o da küçük eşittir. Bununla bunu topladığımızda zaten on iki yapacaktır. Sonra, sonra her tarafı ikiye bölüyorum. X'in katsayısı iki olduğu için her tarafı ikiye böleceğiz. Şöyle ikiye böldüğümü düşünün. Şununla şunu böldüğüm zaman kaç gelecek? Eksi altı küçüktür diyorum x'ten. O da küçük eşittir. Bununla bunu böldüğüm zaman da altı gelecektir. Dolayısıyla bizim x'imiz eksi altı ile altı aralığındaymış ama eksi altı dahil değil, altı ise dahil. Nasıl ifade edeceğiz? altıyı açık aralık yapıyorduk. Pardon, eksi altıyı açık aralık yapıyorduk. altıyı köşeli parantez, kapalı aralık şeklinde ifade ederiz. İşte çözüm kümemiz de budur deriz. Hemen geçtim bir sonrakine. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Artı ikiyi karşı tarafa eksi iki olarak gönderdim. beş x bölü diyorum eksi üç. Ne olmaz, ne olacak? Küçük eşittir ee, beş. Yani şu ikisini çıkarttığımda beş geldi. Sonra her iki tarafı eksi üç ile çarpmam lazım. Eksi üçten kurtulmak için her iki tarafı eksi üç ile çarpmam lazım. Burada bir şey hatırlatmak istiyorum. Bir eşitsizliği negatif bir sayıyla çarpar ya da bölersek eşitsizlik yön değiştirir. Hatırlayın, bir e, eşitsizlikte negatif bir sayıyla çarpmak ya da bölmek eşitsizliğe yön değiştirir. O halde şu eksi üçler birbirini götürür. Burada beş x kalır ama ben bunu büyük eşittir yapacağım. Bu ikisini çarparsam da eksi on beş olacaktır. Sonra her tarafı beşe bölüyorum. Tabi beş pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. beşler birbirini götürdüğü zaman x diyorum büyük eşittir. Bunu buna böldüğümde eksi üç gelir. Eksi üçten büyük sayılar. Ne demek eksi üçten büyük sayılar? Eksi üç dahil olmak üzere eksi üç ile sonsuz aralığındaki sayılar demektir. Yani çözüm kümemiz eksi üç kapalı aralık sonsuz.
Geçtim bir sonraki örneğimize. Olduğuna göre demiş. Eksi iki x artı bir alabileceği tam sayı değerler toplamını sormuş. Öncelikle arkadaşlar x'in aralığını vermiş. Dikkat ederseniz x ne ile ne arasındaymış? Eksi üç ile bir arasında bir sayıymış. Bize ise x'in eksi iki katının bir fazlasını soruyor. O halde ben burada x'i eksi iki ile öncelikle çarpacağım. Eksi iki ile burayı çarparsam altı. Eksi iki ile çarpmak eşitsizliğe yön değiştirir mi? Kesinlikle. O zaman burası ne oldu? Büyük eşittir oldu. Eksi iki x. Şununla şunu çarptığım zaman da büyüktür. Eksi iki gelecektir. E sonra her tarafa artı bir ekleyeceğim. Çünkü yanında artı bir var. Artı biri buraya ekledim. Artı biri buraya ekledim. Artı biri buraya ekledim. Bunu eklediğim zaman ne oldu burası? yedi. Büyük eşittir diyorum. Eksi iki x artı bir. O da büyüktür. Şu ikisini topladığımda eksi bir gelir. Tabii genelde gösterim biliyorsunuz ki küçükten büyüğe doğrudur. Yani ben burada büyükten küçüğe doğru yazdım. Bunu tekrar küçükten büyüğe doğru çeviriyorum. Rahat görebilelim diye yapıyorum bunu. Eksi bir küçüktür diyorum. Eksi iki x artı birden. O da küçük eşittir yediden. Ne oldu şu anda? Eksi bir ile yedi arasında oldu. Eksi bir ile yedi arasında yazılabilecek sayılar nelerdir arkadaşlar? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinin kendisi de dahil olduğu için yediyi de alıyoruz. Tam sayı değerlerin toplamını sormuş. Bütün bunların toplamı aslında birden yediye kadar olan sayıların toplamı değil midir? Neydi o? Onu da hatırlayalım. birden n'e kadar olan sayıların, yani bir artı iki artı üç artı nokta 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 artı n. birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki idi. Hatırlayın arkadaşlar. O zaman birden yediye kadar olan sayıların toplamı yedi çarpı sekiz bölü iki. Bununla bunu sadeleştirirsem dört. yedi kere dört yirmi sekiz yapacaktır. Yani buradaki sayıların hepsinin toplamı yirmi sekize eşittir deriz. Umarım burası da anlaşılmıştır. Bu kısmı da geçiyorum. Bir sonraki örneğimize bakalım. Eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir demiş. Öncelikle arkadaşlar şu bölüm durumu her zaman kafa karıştırıcı olduğundan dolayı bütün denklemi üç ile çarpıyorum. Eşitsizliğin her iki tarafını üç ile çarpıyorum yani. üçler birbirini götürdüm. Evet. üçü buraya dağıta dağıta çarptığımızda burası ne yapacak? altı x artı on beş geldi. Büyüktür diyorum. üç pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmez. E ne kaldı burada? bir eksi x. Tamam. Eksi x'i karşı tarafa artı x olarak gönderince altı x ile x'i toplarsam kaç yaptı? yedi x. Büyüktür diyorum. on beşi de karşı tarafa eksi on beş olarak gönderiyorum. Eksi on beş artı bir daha eksi on dört yapar. Sonra, sonra her tarafı yediye böleceğiz. Şunun katsayısı yedi olduğu için her tarafı yediye bölüyorum. Şu yediler birbirini götürdü mü götürdü. X diyorum büyüktür. Bunu buna böldüğüm zaman kaç yapacak? Eksi iki. Eksi ikiden büyük sayılar. Ne demek bu? Eksi iki ile sonsuz aralığı demektir. Eksi iki dahil değil. Dikkat ederseniz dahillik yok. O halde çözüm kümemiz eksi iki ile sonsuz aralığıdır. Hemen geçiyorum bir sonraki sayfaya. Biraz daha hatırlayalım farklı örnekleri.
Şimdi bu tarz sorularda hatırlamanızı istiyorum. Şu gördüğünüz sarı kısmı bir yapmamız lazım. Bu gördüğümüz mavi kısmı ayrı yapmamız lazım. Neden hocam şöyle yapmadık demeyin. Eksi on üçü karşı tarafa artı on üç diye gönderirseniz bile x'lerden kurtulamazsınız. X'leri ne yapacaksınız? Hangi x'i nereye atacaksınız gibi bir sonuç çıkar. O yüzden arkadaşlar bu tarz sorularda şuraları hemen silelim. İkişerli ikişerli gruplandırmamız lazım. O halde şu birinci grubu ayrı bir yazıyorum. Yani x eksi üç diyorum küçük eşittir üç x eksi on üçten burayı ayrı çözeceğim. Yan tarafı da ayrı çözeceğim arkadaşlar. Şurayı hemen yazalım. üç x diyorum eksi on üç. Küçük olmalı neyden? iki x artı on birden. Şimdi bu denklemleri çözerken öncelikle şu x'i bu tarafa eksi x olarak göndermek istiyorum. üç x'ten x'i çıkartırsam iki x. Eksi on üçü bu tarafa artı on üç olarak göndermek istiyorum. Bununla bunu toplarsam kaç yapacaktır? Tabii büyük, büyük eşittir yapayım. Yani tersten okuyorum, büyük eşittir. Bu taraftan okursak küçük eşittir. Bu ikisini topladığımızda da on gelecektir. Her tarafı ikiye böldüğümüzde x büyük eşittir beş. Bu birinci kısmı buldum. X sayısı beşten büyükmüş. Tersten okuyorum. Ya da beş x'ten küçükmüş, küçük eşitmiş gibi. Sonra bu x'i, iki x'i bu tarafa eksi iki x olarak gönderdim. Eksi on üçü karşı tarafa artı on üç olarak gönderdim. üç x'ten iki x'i çıkarttığımızda x kaldı. Küçüktür diyorum. Bununla bunu topladığımızda da yirmi dört yapar. Demek ki x sayısı yirmi dörtten de küçükmüş. E, az önce de beşten büyük olduğunu söyledik. E, peki ben bu ikisini birleştirirsem şöyle bir sonuç çıkmaz mı? İkisini birleştirdiğim zaman beş küçük eşittir x'ten, o da küçüktür yirmi dörtten, yani x de yirmi dörtten küçüktür. Demek ki beş ile yirmi dört arasındaki bütün sayıları alabilirim. Çözüm kümemiz beş köşeli parantez beş dahil olmak üzere yirmi dört açık aralığı şeklinde ifade edilir. Umarım bu hatırlatıcı olmuştur. Hemen geçtim diğer sorumuza. Az önce bunun bir tane benzerini çözmüştük. Bunun ondan ne farkı var? Hocam diyeceksiniz şimdi x'in iki katının dört fazlasını elde edeceğiz. Öyle değil arkadaşlar. Tam sayı diyorsa değer vermemiz lazım. Orada tam sayı demiyordu. Tam sayı demediklerini biz reel sayı olarak alıyorduk. Ama burada tam sayı dediği için mecbur benim bu aralıktan x'e bir tam sayı vermem lazım. Bu ifadenin alabileceği en büyük değeri bulmak için. Sakın bu soruyu götürüp de hocam bunu iki ile çarptım üzerine de dört ekledim şeklinde yapmayın. O reel sayılar için geçerlidir. Tam sayılar için geçerli değildir. Tam sayılardaki kuralımız nedir? Tam sayılardaki kuralımız değer vermedir. O halde arkadaşlar bu aralıkta şu ifadeyi en büyük yapacak şekilde biliyorsunuz ki zaten ne var burada? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki değerlerini verebiliriz. Dahillik olmadığı için bunlar verilebilir. Bunların arasından verebileceğim en büyük sayı kaçtır? ikinin kendisidir. O halde x yerine iki verirsem iki çarpı iki artı dört, yani dört artı dörtten kaç gelecektir? sekiz. Demek ki bu ifadenin alabileceği en büyük değer sekize eşitmiş. Yani diğer türlü de bir yapalım isterseniz. Şimdi ben burayı iki ile çarpsam kaç yapar burası? Eksi on küçüktür diyorum. iki x küçüktür altı.
E, her tarafa dört eklediğimi düşünün. Buraya artı dört ekliyorum. Buraya artı dört ekliyorum. Buraya da artı dört ekliyorum. Bunu eklediğim zaman burası eksi altı küçüktür iki x artı dörtten. E, bu da küçüktür. Bu ikisinin toplamında kaç yapar? on. E, peki ben burada sorsam ki bu iki x artı dördün alabileceği en büyük değer nedir? E, dersiniz ki dokuz. Ama biz sonucu kaç bulduk? sekiz. Aradaki farkı anlayabildiniz değil mi? Yani tam sayı diyorsa arkadaşlar değer vermek zorundasınız. Diğer türlü yaparsanız soru kesinlikle hatalı olur. Şu aynı sorunun reel sayılardaki çözüm kümesidir. Yani tam sayılarda değil. Eğer x reel sayı deseydi cevabımız dokuz olacaktı. Ama tam sayı dediği için bu şekilde değer vererek sorucu çözmek zorundayız. Hemen geçiyorum aradaki fark gördüyseniz. Şimdi burada sorularda arkadaşlar herhangi bir şekilde tam sayı falan demediği için ben bunları reel sayı kabul etmek zorundayım. E ne yapacağız hocam? X'in iki katını alacağım. Bakın x'in iki katını ben iki x'i bulmam lazım çünkü. iki ile çarptığım zaman eşitsizliğin her tarafını iki ile çarpabiliriz. Problem olmaz. Yani eksi altı küçüktür x iki x'ten, o da küçüktür dörtten, iki ile çarptım. Sonra y'de herhangi bir problem yok. Onu eksi dört küçüktür y küçüktür on bir dedim. Taraf tarafa toplama işlemi yaparız. Yani reel sayı diyorsa ya da hiçbir şey demiyorsa onun reel sayı olduğunu anladım. Taraf tarafa toplama işlemi yaparız. Biraz sonra zaten tam sayıda değer ver diyeceğim. Yani bunu hatırlatmak istiyorum, bakın bir daha söylüyorum. Eğer herhangi bir şey vermemişse bunun reel sayı olduğunu anlarım. Ve reel sayılı denklemlerde bu şekilde toplam ifadeleri istiyorsa, yani iki x artı y, üç x artı beş falan gibi toplam ifadeleri istiyorsa taraf tarafa toplama işlemi ya da elde etme işlemi yaparız. Ama tam sayı diyorsa ki alt tarafta arkadaşlar tam sayı diyecek. Orada da değer verme işlemi yapacağız. Şimdi bu sorumuza devam ediyorum. Bunları ben taraf tarafa topladığımda eksi altı eksi dört daha kaç yapacak? Eksi on. Küçüktür diyorum iki x artı y'den. Bu arada şunu da söyleyeyim. Küçüktürle küçüktürü toplarsam yine küçüktür yapar. Küçüktürle küçük eşiti toplarsam yine küçüktür yapar ama küçük eşitle küçük eşiti topladığımızda o küçük eşittir yapar. Soruyu ona göre çözeceğim. Küçüktür diyorum. Bununla bunun toplamı kaç yapacaktır? on beş. Demek ki bizim ifademiz yani iki x artı y ifadesi eksi on ile on beş arasındaymış. Çözüm kümesini soruyor. Tamam, ikisi de açık aralık olduğu için eksi on ile on beş yazıyorum. Kapatıyorum. Olayımız bitiyor. Hemen geçtim bir sonrakine. A ve B tam sayıları için demiş. Olduğuna göre eksi iki a artı b ifadesi. Bakın tam sayı diyor arkadaşlar. Tam sayıda ne yapacaktık? Kuralımız neydi? Değer verme kuralıydı. Değer ver. Ama neye göre vereceğiz hocam? İşte ifade en küçük istiyorsa hani işimize yarayabilecek değerleri vermemiz lazım. Bunu en küçük yapacak ifadeleri vermem lazım. Ki zaten bakın A'nın önünde eksi var. Yani eksiyle çarpmak zaten ifadeyi küçültmez mi? Evet, küçültür. O halde burada A'ya tutup en küçük değeri veremezsiniz. Yani A'nın alabileceği değerler nelerdir? Şu aralıkta eksi dört var. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki var. Ama ben tutup eksi dördü buraya versem, bu sefer dersin ki hocam eksi iki ile eksi dördü çarptım sekiz yaptı. Bakın büyüdü sayı, görüyor musunuz? Ama ben ne olmasını istiyorum? Ben küçük olmasını istiyorum. Dolayısıyla bunu veremeyiz. E neyi vereceğiz hocam? ikiyi verdiğimiz zaman en mantıklı bence tercihtir. ikiyi verdiğimiz zaman yani A'nın alabileceği değerlerden biri ikidir. iki verdiğim zaman eksi iki ile çarpınca eksi dört yapar ki eksi dört gayet küçük bir sayıdır.
Negatif sayılar büyüdükçe küçülüyordu. Artı diyorum B. B'miz de burada alınabilecek en küçük değer şu eksi iki ile dört aralığında eksi bir, sıfır, bir, iki, üç var. Bunların en küçüğü eksi birdir. O yüzden buna da eksi bir dedim. Bu ikisini topladığımda da eksi beş gelir. Demek ki bu ifadenin alabileceği en küçük değer eksi beştir. Sakın bunu arkadaşlar az önce benim yaptığım gibi taraf tarafa toplama işlemi de yapmayın. Yani tam sayı demesiyle reel sayı demesi farklı şeylerdir. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi x kare aralıkları, öncelikle bunu da bir hatırlatalım arkadaşlar. X kare e, eksi yedi ile beş aralığında demiş, x kare nedir diye sormuş. Şimdi negatif sayı bu e, şöyle diyelim arkadaşlar. İki tane pozitif sayı olsaydı mesela iki küçüktür x küçüktür beş olsaydı, soruya döneceğim tekrar ama şu bir hatırlatmak istiyorum. X kare aralığını sorsaydı direkt karelerini alabilirdiniz. Yani ikinin karesi hocam dört, beşin karesi yirmi beş derdiniz. Burada problem yok. Aynı şekilde mesela ikisi de negatif olsaydı eksi beş küçüktür x küçüktür eksi iki. Bu şekilde yazılır çünkü negatif eksi beş daha küçüktür. X'in karesini sorsaydı yine karelerini alırdım. Bunun karesi kaç yapar? yirmi beş. Bunun karesi kaç yapar? dört. Ama yer değiştirerek yazardım. dört küçüktür yirmi beş. Zaten diğer türlü yazmak hatalı olmaz mıydı? Yani yirmi beşi bu tarafa yazsam, dördü o tarafa yazsam bu sefer yirmi beş küçüktür dört gibi e, farklı yanlış bir ifade çıkacaktı. Şimdi sorumuza dönüyorum arkadaşlar. Bu, şu anda sorumuzda vermediği bir durum var. Ben ikisini de pozitif verdim. Ne yaptığımı gösterdim. Sonra ikisini de negatif verdim. Ne yaptığımızı gösterdim. Şimdi biri negatif biri pozitifse arkadaşlar sıfır küçük eşittir diye başlıyoruz x'in karesinden. Buraya da karece büyük olan alıyoruz. Eksi yedinin karesi kaç yapar? kırk dokuz. beşin karesi kaç yapar? yirmi beş. Hangisini alacağım? kırk dokuzu. Neden hocam sıfırla başladık? Neden sıfırla başladık yani? Başka sayım yoktu. Şöyle düşünün arkadaşlar. Mantığını hemen anlatayım size. Eksi yedi, beş. Şimdi eksi, o aralıkta neler var? Eksi yedi dahil değil ama eksi yediyi alıyorum. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş de dahil değil ama beşi de aldım. Yani uç noktaları aldım, dahil değil ama. Şimdi ben bunun karesini aldığımda, bu sayıların karesini aldığımda bu kırk dokuz yapar. Burası otuz altı yapar. Burası yirmi beş yapar. Burası on altı, dokuz, dört, bir, sıfır, bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş yapar. Şimdi ben bunların arasından yazılabilecek en küçük sayıyı dikkat ederseniz kaçtır arkadaşlar? Sıfırdır değil mi? Yani karesini aldığımız zaman ifadeler pozitife dönüyor. Yani kareli bir ifadenin alabileceği en küçük değer aslında sıfırdır. O yüzden bu negatif ve pozitif sayıların arasında kesinlikle sıfır olacağından dolayı sıfır küçük eşittir diye başladık. Sonra da burada yazabildiğim en büyük ifade hangisi? kırk dokuz olduğu için de kırk dokuzu tercih ettik. Hemen geçiyorum bir sonraki örneğimize. X ile y'nin çarpımı nedir? Bu tarz sorularda, yani x ile y'nin çarpımı aralığını sorduğu sorularda arkadaşlar düzenli bir şekilde hepsini çarpıyoruz. Bakın bununla bunu çarptığım zaman kaç yapar? on beş.
iki. Küçük eşitle küçük eşiti çarptığımdan dolayı bu aslında alınırsa eğer küçük eşittir olacak. Bunu da söyleyeyim. Toplamayla çarpmadaki mantık aynıdır. Yani küçük eşitle küçük eşiti toplarsak da küçük eşit almak zorundayız. Çarparsak da küçük eşit almak zorundayız. Eksi beş ile dördü çarparsam eksi yirmi yapar. Dikkat ederseniz bu küçük eşittir, bu da küçük eşittir. O zaman yine küçük eşittir olmalı. Yani eksi yirmiyi alırsam eğer biraz sonra aralığıma küçük eşittir diye alacağım. Sonra iki ile mesela bunu çarpıyorum, üçü eksi altı yapar. Ama burada küçüktürle küçük eşiti çarptığım için bu küçüktür olur. Yani dahillik olmaz. iki ile dördü son olarak çarpıyorum. sekiz yine aynı şekilde küçükle küçük eşiti çarptığım için küçüktür olacak. Peki bunların arasından yazılabilecek en küçük değer nedir diye sorsam dersiniz ki hocam bunların arasındaki en küçük değer eksi yirmidir. O halde arkadaşlar hemen eksi yirmiyi alıyorum ama eksi yirmiyi nasıl alacağım? Dahil olarak alacağım. Aldım. Çarpı dedim. Bunların arasından en büyük değerimiz ise dikkat ederseniz on beştir. O da dahil olduğu için ona da küçük eşittir on beş şeklinde ifade ederiz. Yani burada rastgele bunları çarptığımızda arkadaşlar, yani da düzenli bir şekilde çarptığımızda bir en küçük bir de en büyük değeri alıyoruz. Bir de küçük eşitlik olayına dikkat ediyoruz. O kadar sadece. Hemen geçtim son sorumuz arkadaşlar. Artık basit eşitsizlikler konusunu bence hatırlamışsınızdır. Bayağı bir örnek çözdük ki bu kadar hatırlamak bence yeterlidir. Hani eşitsizlik sistemlerinin ön hazırlayıcısı olsun diye verdik. Y eşittir üç x eksi yetmiş, bir malın maliyeti x T L, satış fiyatı y T L. Bu satıştan kar elde edilebilmesi için x'in en küçük tam sayı değeri ne olmalıdır diye. Bu satıştan kar elde edilebilmesi için. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir şeyin karlı olması için maliyetinin satış fiyatından küçük olması gerekmez mi? Kar elde edebilmem için. Yani sen şimdi beş liraya aldığın malı dörde satarsan zarar edersin. Ama beşe aldığın bir malın maliyeti beş lira olan bir malı yediye satarsan kar elde edersin. Yani satış fiyatının maliyetten daha büyük olması lazım. O halde diyorum ki x küçüktür y olmalı ki y neyi arkadaşlar? X türünden eşiti üç x eksi yetmiş. Onun yerine de üç x eksi yetmiş yazdım. Sonra bu denklemi çözüp x'in alabileceği en küçük tam sayı değerini bulacağız. Şimdi bu x'i bu tarafa attığım zaman eksi x diye gelir. Bu ikisini çıkarttığımda üç x'ten x'i çıkarttığımda iki x olur. Eksi yetmişi karşı tarafa artı yetmiş olarak gönderdim. Her tarafı ikiye bölünce de x diyorum büyük, büyüktür pozitif olduğu için. yetmiş ikiye böldüğümde kaç yapacak? otuz beş. Demek ki x sayımız neymiş? otuz beşten büyükmüş. X'in alabileceği en küçük tam sayı değerini sorduğu için otuz beşten büyük en küçük tam sayı değerimiz otuz altının kendisidir. Demek ki mal maliyeti tam sayı cinsinden en küçük otuz altı olabilir. Arkadaşlar umarım sizler için hatırlatıcı olmuştur. Ama dediğim gibi bu bir ön hatırlatma konusuydu. Basit eşitsizlikleri hatırlatmaydı. Bundan sonraki dersimde, videomda arkadaşlar asıl eşitsizlik sistemlerini göstereceğiz. Dediğim gibi bu e, şeyin e, eşitsizlik sistemlerinin tamamı da dört videoda bitecek. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.